Hey hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Emre var. Emre gitme lan. Görüyorsunuz bu Emre. Klimon üzere görüyorsunuz Emre. Ee, bugün kıyafet sama- kıyam kıyafet savaşçıları diyecektim lan. Emre konuşabilirsin.
Merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum, takılacağız.
Kıyamet Savaş Şıları.
Kıyamet savaşçıları oyunu tarayıcıda oynanılıyor. Bayağı iyi bir oyun bence. Benim hoşuma gitti oyun ya. Eğlenceli. Emre ile takılıyoruz işte, biz geziyoruz böyle. Gel Emre, beni takip et. Gel bak, beni takip et. Bak gel beni takip et.
Tamam.
Gel. Gel beni takip et.
Tamam ben geliyorum.
Gel. Gel. Bak şuradaki yerden gir. Birbirimizi kaybetmeyelim. Zor bulduk zaten. Heh bak buradayız. Gel keselim birkaç kişi. Bella ne yapıyorsun be? Bella alacakaranlıkta vardı hatırlıyorsan. Gel bunları keselim kanka. Siz kimsiniz ulan? Atarını sikim oğlum. O yirmi dokuz level, ben kırk beş levelim arkadaşlar.
Ağlattık lan adam. Evet. Benim kasılmam lazım.
Aynen ben de kasılıyorum ama. Öylesine kasılıyoruz. Sen dinozor aldın mı?
Ne?
Dinozor aldın mı sen?
Bu ne lan?
Bak solda bak bir yer var. Aa birisi daha geldi, Abdullah. Abdullah bak bizle kesiliyor. Kasılıyor bizle. Emre kanadı bırakmışsın. Benim elimdeki çok şekil değil mi gençler? Çok şekil ya. Ben bu kadar şekil bir şey görmedim. Var ya çok şekil oyun. Çok şekil. Lan gitme lan. Paraları topluyor görüyor musun ibine? Yüzü gözü money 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 çenk çenk.
Aynen.
Arkadaşlar facecam koymadım çünkü ıı, şey yüklemesi zor oluyor öyle. Benim internetim çok iyi olmadığı için. Emre'nin interneti çok iyi. Hemen şeyini de yapalım burada. Neredesin lan Emre?
Nerede? Ben buradayım.
Yanımdaki sen misin şu an?
Seni. Evet.
Aynen senmişsin, tam tam. Hadi gel kapşak. Keselim oğlum bunları, eğlenceli oluyor.
Aynen. Ama çok sıkıldım ben şu an.
Otomatiği al kes.
Böyle hemen.
Para topla. Gel gidelim, gel gidelim gel. Heh, gel. Seni takip ediyorum, sen git. Şuradakileri keselim gel. Şuradaki ibineleri keselim. Oyun böyle Dota, LoL gibi bir şey ama Dota LoL değil tabii ki de.
Ben level atlayamıyorum lan.
Efendim?
Level atlayamıyorum.
Ben de atlayamıyorum. Çünkü görevimizi yaparak level atlayabiliyoruz sadece. Bu bizim görevimiz değil.
Ha.
Evet. Bilmiyor muydun bunu?
Ha. Bilmiyorum.
Gel kanka şunları keselim. Yukarı gel, yukarı bak.
Ne?
Sağdan. Geldin mi? Ha bak ha, gel şunları keselim.
Neresi köpek?
Ben otomatiği alıyorum. Arkadaşlar oyun çok iyi. Otomatik savaş da var. Otomatiği alıyorsun kendisi ta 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 diye kesiyor. Ben bu videoyu yarın atarım kanka. Bugün atamam.
Tamam.
Uğraşamam ya. Çünkü birazdan yatacağım filan. Yarın King Box maçım var. Ya.
Aynen.
Neredesin sen?
Buradayım.
Ben ne kasılıyorum görüyor musun beni? Hayvan gibiyim.
Aynen. Sen çok hızlısın.
Herkesin ağzına sıçıyorum şu an.
Çekil lan benim. Çekil benim köpeklerimden.
Hayır benim köpeklerim onlar.
Baba baba baba. <laughs>
Allahu Ekber.
otuz iki level oldum. Kanka beni takip et.
kırk altı level oldum lan.
Beni takip et.
Neredesin şu an? Aşağı mı iniyorsun? Gel gel gel, tamam nereye gidiyorsun?
Gel.
Git sen, ben geliyorum. Neredesin şu an?
Şey yap lan. Ödülleri al dedim.
Aşağı mı indin?
Hayır. Dur geliyorum yanına.
Gel. Köpeklerin oraya gel.
Bekle ya. Bir ödüllerimi alayım ben. Geleceğim iki dakikaya. Sen oralarda birazcık kasıl.
Dur ben de ödüllerimi alıyorum.
Orada mı senin ödüllerin?
Ben hemen burada şey yapıyorum ya. Oha dur iki dakika. Yeni yeni silahlar gelmiş bana. Of, haritaya bir bakalım.
Tamam, geldim senin bölümüne.
Gel buraya. Kurtların olduğu yere gel.
Şey yapıyorum oğlum.
Kasılıyor mu? Ne yapıyorsun?
Yok. Ee, ödülleri alıyorum. Arıyoruz. Oo.
Vuyo vuyo vuyo.
Elimde.
Ben birazdan bitireceğim videoyu.
Tamam.
Zaten oyunu tanıtma amaçlı yaptım.
İkinci bölümü çekeriz zaten.
Gelsene ya yanıma, hadi kapatalım videoyu.
Değil mi? Tamam bekle kanka.
Dur şunları da öldüreyim, ibineleri. Yani oyun kısaca böyle arkadaşlar. Yani oyun M M O tarzı gibi bir şey ama M M O değil. Büyük ihtimal değil, değil mi?
Değil.
Değil. Değilmiş. Ee, oyun güzel. Gelin beraber oynayalım. Takılalım. Siz bilirsiniz. Ee, alttan nereden oynayacağınızın linkini belki veririm.
Aynen.
Lan gelsene oraya.
Veremezsen gelmiyorum.
Geldin mi?
Tamam geleceğim bekle.
Oğlum hadi lan.
Ölüm tapınağına gittim ben.
Ölüm tapınağına ben de geliyorum, bekle.
Tamam.
Sen şu anda ölüm tap...
Oha bu ne lan? Adam var orada. Oha burada çok güzel kasılınır lan.
Ben giremiyorum ölüm tapınağına ya.
Neden?
Ee, şeyim yetmiyor, elmasım yetmiyor. dört dakika gerekiyor. Şunları da keseyim, bırak şey, bırakayım. Ödülleri almaya gideyim durun. Ödüllerimi alayım. Oyun zevkli. Ee, ben burada videoyu bitireyim istersen Emre. Şu ibineleri de şu ibineleri de bir keseyim biraz.
Geliyorum kanka ben bekle.
Çünkü on dakikaya geliyor video.
Tamam, bekle.
Dur şu ibineleri de keseyim, otomatiğe alayım.
Nasıl çıkılıyor lan burada?
Kanka e, çık var bak üstte biraz. Gö-
Burada evet.
Neredesin? Gelsene kurtlu bölüme.
O hani siyah bölüm mü?
Kurtlu bölüme gelsene, kurtlar falan vardı.
Hani ha, tamam geliyorum.
Gel çabuk. Bitiyor video çünkü.
Ben ne yapıyorum kanka?
Çabuk. Çabuk ya. Dur ben videoyu durdurayım, sen gel öyle şey yapayım.
Geliyorum. Geldim.
Ee, evet arkadaşlar, Emre yanıma geldi. Ee, bakın Emre. Emre, Emre. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar like atmayı unutmayın. Hiçbir şey unutmayın. Bir dahaki sefere kadar hoşça kalın. Emre beraber.
Bye bye.
Bye.